Herkese selam minilerim. Bugün sizinle birlikte bir e, Monster High bebeğimi açacağız. Ben bunu internetten sipariş ettim. Ben bunu, daha doğrusu bu Monster High bebeğini A V M'de oyuncakçılarda gördüm. Ama e, oyuncakçılarda çok daha pahalı. Bence kesinlikle e, internetten almalısınız. Mesela orada ben tabutlu bir bebeğini aldım. Mesela nasıl desem, oyuncakçılarda bu iki bin lira. İnternette ben bunu bin dört yüze aldım. Kesinlikle internetten almalısınız. Şimdi sizinle birlikte açacağız. O, o kadar heyecanlıyım ki şu an konuşamadım. Şimdi açıyoruz. Bye. Açarken bir şey olmasın diye şöyle karton bir koyacağım. Ben neden böyle bir şeklinde açarken. Şöyle. Yanında karton var. Evet, şimdi <laughs> şu kartonunu açacağız. O kadar heyecanlıyım ki. Ay. Evet.
Oha.
Ben bu bebeğini aldım. Bu bebeğini ben aşırı beğendim.
Ama e, oynayacak mısın?
Oynarım. Şimdi ilk önce bir detaylı göstermek istiyorum. Şu an ben o kadar heyecanlıyım ki.
Ay ben bunu biliyorum. İçinde içine o bebek var değil mi?
Evet. Arkasına ilk öncelikle bakalım.
Sen
Aa bak ne diyor? Suya suya koyduğumuzda anahtarların rengi değişiyor. Böyle dört adet daha bebeği var.
bir şey söyleyeceğim.
Bu kurt kızdı.
Sanırım o gelecek içinden.
Yok, o gelmeyecek. Bu gelecek. Bak üzerinde.
Ha. Aynı. Bakayım. Aynı şey.
Bekle.
Ha orada var mı?
Arkadaşlara detaylı göstereceğim. Aras.
Ha tamam.
Şimdi bu kurt kızdı sanırım. Bu vampirdi. Bu da Frankenstein'in kızıydı. Bu da şey, Mısır piramidinin prensesiydi. Şimdi burada su var. Ben su hazırlayacağım ki anahtarların rengi değişsin. Şimdi su koyup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an kaynar su getirdim ama aşırı sıcak, elleyemiyorum. Şimdi <laughs> Aras şu an elliyor. Şunu şöyle kenara koyalım.
Oo.
Şimdi öncelikle bebeğe gene şeylerini göstermek istiyorum. Çünkü detaylı bir şey olacak. Gördüğünüz gibi burada anahtarları koyacağız ve rengi değişecek.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ee, orası ıslandıktan sonra koyacak mıyız?
Kurulamayacağız. Lagoona Blue. Adı buymuş sanırım. Ee, on dokuz, on dokuzdan fazla hediye varmış. Altta öyle yazıyor. Şimdi ben gördüğüm kadarıyla şurada pulları var.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha.
Evet, söyle.
Oradaki içindeki şeyler ne var sence?
Orada kıyafetleri falan var. Burada pulları var. Göz detayları çok iyi. Kahverengi gözleri var. Sarı ve mavi saçları var diye görüyorum. Ama şu an aşırı heyecanlıyım. Ve aşırı güzel bir bebek. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu an görmedim ama çok fazla.
Açsana açı.
Tamam.
Ha, o, o da.
Evet, ay ben şunu şöyle atıyorum. Aras, Aras bekle. <laughs> Aras sen de çok, çok heyecanlısın. Öncelikle bebeği açacağız. Düşünsenize bebek çıkmıyormuş. <gasps> Çok güzel. Dur bir dakika, bunu sabitli mi?
Videonun şunu şöyle bahsedeyim. Çok fazla güldük arkadaşlar ve videonun yapımı neredeyse bir saatimi aldı.
Arkadaşlar çok zor uğraşlar sonra bayağı bir iyi paketlemişler. Paketlemişler değil de bayağı bir e, iyi sabitlemişler. Bu gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada bir sürü ip var ve saçını sanırım koparmışım. Neyse. Saçı çok güzel. Ve şurada böyle şeyler vardı. Azıcık saçını koparmışım açarken ama o kadar da olur yani. Arkadaşlar ben gördüğümde bayıldım. Bu arada burada anahtarımız var. Şöyle bebeği bırakayım. Alayım anahtarı. Anahtar da alınmıyor. Anahtarı da makasla açacağız. Her şeyi çok fena sabitlemişler. Bu arada kardeşim çok fazla ellediği için küstü bana. Evet, anahtarı böyle bunu suya atacağız. İlk önce ben bunu suya atmak istiyorum. Su bayağı bir sıcak çünkü. İnşallah. Ay vurdum.
Aa, mavi olacak sanırım.
Aa, evet, altında mavili bir şeyler var. Bekleyin. Aa.
Çünkü bu gri olduğu için mavi olacak sanırım.
Evet, aşırı güzel. Şurada altında mavilik var. Suyu görüyor musunuz bilmiyorum. Su burada. Şimdi attım. Evet, attım arkadaşlar. Biz bebeği inceleyene kadar bu çözülür diye düşünüyorum.
Aa, ben bakacağım oraya.
Tamam. Aras yüzün gözüküyor. Neyse Aras'ın yüzünü şey yaparım.
Bak. Bak.
Aa, grileşmeye başladı su.
Evet.
Aras çok yüzünü getirme. Yüzün gözüküyor kamerada. Sıcak mı? Neyse, tamam. Bebeği inceleyelim arkadaşlar. Bebeğin buralarında pullar var.
Mavi oldu tamamen.
Buralarında da çilleri var.
Tamamen mavi oldu.
Göz makyajı aşırı güzel. Bu arada bu benim ilk Monster High bebeğim ve aşırı güzel. Ben çok beğendim. Ve e, şöyle nasıl desem kulakları dört ya da evet dört parçadan ayrılıyor. Yani deniz kızı kulağı gibi. Bu arada delikler var, o yüzden sanırım küpe çıkacak. Ve ayakkabılarını da çıkaralım. Çünkü üzerinde paket var.
Bak kanatlarına oldu.
Şu paketleri çıkaralım.
Mavi oldu tamamen.
Tamamen mavi mi oldu?
Evet.
Kardeşim de ben benim kadar heyecanlıydı açılımında. Diğerini açamadım. İnşallah bir şey olmadan tam böyle çıkıyormuş.
İçinden o, ben o şeyi açayım ama.
Değil mi?
Evet.
Çıkaramıyorum. Şu, ah tamam çıkardım. Ya ayakkabısını inceleyelim. Ayakkabısı mavi ve maviden mora doğru geçiyor ve kocaman bir sandalet gibi bir şey. Aşırı güzel. Şimdi diğerini de çıkaracağım. Bu arada burada solungaçları var. Sanırım öyle deniliyordu. Şuralarında. Şimdi bunu da çıkarmaya çalışacağım. Evet çıkardım. Şimdi şunun şu paketini çıkartalım. Burada aşırı iyi paketlemişler. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben ilk defa böyle bir video çektiğim için biraz kötü bir video olabilir tabii ki. Kardeşim de çok yerinde <laughs> duramadığı için yüzü gözüktü. Ben burayı kapatacağım. Tamam. Az çıkar bir şeyi.
Neyi? Anahtarı mı?
Evet.
Sıcaktı.
Tamam. Arkadaşlar ben şunu, şu bacağındaki şeyi çıkarıp geliyorum.
Evin yok mu?
Okulda yaşıyorlar sanırım. Ben bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bunun bacakları düşünüldüğünden daha büyük ve detaylı.
Aa, çünkü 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 filmini hiç izlemediğin için ee, görmesindir belki.
Parm daha önce çok küçükken izlemiştim. Şimdi şuraların bacak parmaklarının detayları aşırı güzel. Ve sanırım sıcaktan dolayı şu, bakın şurası. Şuradaki, şurada bir beyaz mavilik var. Buraya geçmiş. Neyse sorun değil. Şimdi parmakları hareket ediyor.
Orayı açayım mı?
Bekle. Şöyle parmak diremiyorum.
Niye korkuyorsun?
<laughs> Şimdi bebeğimi şöyle bunun üstüne alacağım. Burada kıllanma
Açtım.
kılavuzu nasıl da okunuyordu unuttum.
Bak.
Çünkü hiç bakmadığım için.
İçinde değişik değişik şeyler var.
Göz.
Tişört yok.
Evet. Onlar paket.
Tişört yok.
Bu arada buraya da buradaki detayları da göstereceğim. Burada telefon, su falan filan var.
Aa bakın. Bakın orada bir şey var.
Evet bak burada. Aa bebek düştü.
Düştü. Evet.
Aras, be, Aras bebeği al, bebeği al.
Aldım.
Bebeğin saçı mahvolmuş. Bu arada bebeğin saçını göstereyim.
Abi.
Bekle Aras. Saçı beyaz. Ay beyaz diyorum. Açık mavi. Açık mavi ne? Sarı. Evet. Turkuaz mavisi herhalde ya da turkuaz yeşili. Bir de lila rengi var. Aşırı güzel saçları var. Şimdi bebeği kenara koyuyorum.
Paket var.
İçinde ne var olduğunu bilmiyoruz değil mi?
Evet. Evet, gördüğünüz gibi paket.
<laughs>
Böyle Aras biraz uzaklaş. Yüzün gözükmesin. Şimdi zaten burada kenarda bir işareti var. Ben gene korktuğum için şöyle kenardan açtım.
Kapa kapatayım mı orayı?
Kapatmam. Şimdi
Ha, sen hepsinde bir tane anahtar var değil mi?
evet arkadaşlar, çok güzel bir yelek değil. Bu ne acaba?
Sen onun rengi de o renk olacak.
Çok güzel bir şey çıktı. Böyle bir şey. Ben şu bebeği buraya koyacağım.
Kapat.
Biraz heyecanlı, o yüzden ilk defa elimden alıyor. <coughs> Anahtarı.
Açtım. Ay bir tane paket var.
Tamam. Şu bebeği koyalım. Çok sakar bir video oldu, özür dilerim. Ama ilk defa çekiyorum.
<laughs>
Bebeği şu kenara koyacağım.
Aldım.
Bu sefer çok daha büyük bir paket var gördüğünüz gibi.
İçindeki.
Şimdi bu paketi açacağız.
Anahtar yerini saklayayım değil mi?
Evet.
Kaybolmasın.
Açılmadı. Böyle açın. <gasps> Çok güzel.
Ne var? Ana, bir tane de mi anahtar var? Yok. O ne? Ayakkabı.
Ayakkabısı var.
Hem de anahtar var. Şöyle şey koyayım bunu da. Koyduk.
Aras.
Ama görünmüyor.
Aras zaten bu, bunu suyu koymaya <laughs> gerek yok. Direkt suya attı. Ayakkabıları var böyle.
Açayım mı?
Bekle, bekle. Göstereyim.
Oha.
Açalım şöyle.
Sen peki oradaki anahtar nerede?
Onda çıkacak herhalde.
Ha evet, ondan çıkacak.
Evet arkadaşlar, bu bütün her taraf battı ama olsun.
Peki bu ne? Ha bu ne?
Sessiz ol. Arkadaşlar şöyle çok güzel botları çıktı. Burada da şu, e, anladınız. Ben adını unuttum şimdi. Solungaçları var, evet. Çok güzel. Simli. Bu arada ben şey söylemeyi unuttum.
Peki bu ne?
Bebeğinin dudağı simli. Bu anahtarları içine takabileceğimiz bir şey.
Aç. Açayım mı? Yapıyorum.
Bekle. Mesela bak. Bunu koyduk.
Ha böyle.
Bunu koyduk.
Sen kaybolmasın diye değil mi?
Evet. Ben bunu saklayacağım anahtarlık olarak. Bunu ben açayım mı? Gene açtırmadı. Canım kardeşim.
Şimdi şunları aç bakalım.
Yine bir tane de paket var. Ama birazcık çıkması zor değil mi?
Evet. Gene tek bir paket var. Bunun içinden ne çıkacak acaba?
Anahtar. Anne başka bir şey ya.
Anahtar. Anahtar çıkar. Evet.
Çünkü onun anahtarı gidiyor.
Evet. Şunun anahtarı açmadık.
Anahtar bir yerini giydi yani değil mi?
Evet, anahtar çıkmadı.
Ben kışı böyle.
Aras anahtar çıkmadı.
Ne? Anahtar, o zaman oradaki anahtarı nasıl açacağız? Oradakini.
<laughs> Hiçbir pakette başka bir anahtar yok. Şun, şununla deneyelim. Açıldı. Biz bunu açmıştık sanki.
Aa, başka yerini de açılıyor değil mi?
Açıldı. Dur açamadım. Aras bunu nasıl açıyorsun?
Ne?
Ne? Tamam, kapıları nasıl açıyorsun?
Hı. Ben ayakkabı, ayakkabı.
Açamadım. Aras şu kapıyı açsana.
Tamam.
Ha tamam açtık. Tam burada da paket var.
Sen bunu anlat.
Ama ilk önce bunları göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel.
Sen bunun içinde de onun anahtarı var değil mi?
Biz ilk önce etraf toparlayıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her tarafı tamamladık. Yani etraf toparladık daha doğrusu. Şimdi
Anahtarları göstereyim size.
<laughs> Aras da büyüdüğünde YouTuber olacak.
Yok canım.
<laughs> Evet. Açıyorum. Çok güzel.
Anahtar yok sana bunda da.
Çanta.
Ne?
Çay açılıyor Aras.
Aa.
Bu videoyu beş çarpı hızlı yaptığım için çok kötü ses geliyor. O yüzden şimdi böyle konuşacağım. Şimdi bir paket açıyoruz. Bu pakette milkshake ve dondurmaya benzer bir şey var. Üzerinde deniz kızı kuyruğu var. Bu çok güzel. Kardeşim de çantanın içine puf yani anlık gibi bir şey koymuş. Anlık böyle pullu bir şeydi. Pufun üzerinde de örümcek ağlı bir şey vardı. Şimdi yeni bir paket açıyorum. Bu paketten e, ahtapotlu bir inci kolye çıkıyor. Ben bu inci kolyeyi bir kıyafetlerle çok uyuşturamadım. Yani güzel değil o kadar fazla. Böyle küpeleri göstereyim. Arkada kardeşim anahtarları göstereyim. Böyle de incili yani bir tacımız var. Arkadaşlar burada konuşamamışım. Ben giydirecektim zaten. Diğer kıyafetlerin üstüne giydirecektim. Giydirirken şunu fark ettim. Üzerinde pullar ve e, nasıl desem solungaçlar var. Sanırım oydu adı. Yani bu detay çok güzel ve bacaklarında da var aynı şekilde.
Evet arkadaşlar, bebeğe giydirdik. İlk öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bebeğinin kıyafetlerini giydirmek aşırı zor. Şu üstünü giydirmek daha kolaydı. Neden? Şimdi ama o da zordu. Şimdi şuralardan geç, geçmemiştir diyorsunuz ama burasından geçmesi aşırı kolaydı. Şurası eline göre çok daha küçük olduğu için buraya daha zor giydirdim. Ama şu ellerini şöyle yaptığımızda yani elleri hareket ediyor. Yani şöyle hareket edebiliyor. Yani esnek elleri var. O yüzden geçirmemiz kolaydı. Ama en zoru alttaki şuralardı. Zaten ikisi birlikte geliyor. Şuralardan dolayı arkadaşlar şuraya geçirmek aşırı zordu.
Zorlandık. Ve ayakkabıları çok güzel. Simli ve bir sürü şöyle kemeri var. Ve şurada canavar ağzı var. O da açılıp kapanabiliyor. Ben çok beğendim. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte takıları giydireyim. Takıları takacağız. Kardeşim bana gene küstü tabii ki de. Ahtapot. Gene böyle konuşuyorum çünkü neden olmasın. Ben bu ses kaydını bayağı bir denedim. Ahtapotlu kolyeyi takmaya çalışıyorum ama tabii ki de takamadım. Ve ben bu ahtapotlu kolyeyi hiçbir kıyafet yakıştıramadım. Bundan sonra küpeleri takıyorum. Benim küpeli bir Barbie'm vardı. Bu Barbie'nin küpeleri aşırı zor takılıyordu. Ve bir tanesi hemencecik çıkmıştı. O yüzden küpeleri ısınamadım ama taktıktan sonra o kadar beğendim ki şimdi takıları takıp geliyorum.
Arkadaşlar küpelerini dedim, bütün her şeyini taktım. Küpeleri böyle, kolyesi böyle, tacı da çok güzel oldu. Ve eline milkshake'ini de koydum arkadaşlar. Ben şimdi bunun saçını
Milkshake değil, dondurma.
sana hayırdır. <laughs> Neyse, Zeynep abla izledim. Şimdi e, bu milkshake ya da dondurma çok güzel gerçekten.
O da
Ama ben bunun saçını zaten yıkayacağım. Bir çok yumuşak bu arada saçları. Ama gene de daha düzgün bir şekil vermek için saçını ıslatacağım ya da tarayacağım.
Ablam bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ve arkadaşlar şunu demek istiyorum. Sizin düşündüğünüzden daha uzun bir bebek.
Benzemesi.
Şeyi mi olacak?
<laughs> Olmuyor zaten saatte uyuyor.
Olmuyor ki.
<laughs> Neyse ben zaten o saçını düzelteceğim. O yüzden kıyafetlerimi falan çıkartacağım ya da böyle kalacak. Kanalıma, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz minilerim. Görüşürüz Daras.
Görüşürüz.
<laughs>